Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün arkadaşlar sizlerle beraber Minecraft'ta şu an arkadaşlar ben bugün ilk defa YouTube'da video çekiyorum yani bugün benim ilk videom arkadaşlar YouTube'da arkadaşlar.
4, 5, 5, 6. Bu biraz şey olacak ama neyse.
Arkadaşlar sizden şöyle bir arkadaşlar bir deli bir like bir arkadaşlar bekliyorum arkadaşlar.
Ali'nin kanalına da abone olmayı unutmayın kesinlikle.
Sizden arkadaşlar ilk YouTube'um olduğu için arkadaşlar sizden şöyle bir like bekliyorum arkadaşlar. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an burası benim şehrim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Minecraft'ta arkadaşlar burası benim şehrim. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Halil'cim biraz sessiz konuş da biz de video çekiyoruz yani.
<laughs> Arkadaşlar burası benim şehrim. Bakın burası arkadaşlar benim camim.
Evet arkadaşlar, biz devam edelim.
Burası benim Nisan ev arkadaşlar.
Halil de video çekiyor.
Burası fabrikalar. Elmas fabrikası, altın fabrikası. Arkadaşlar burası benim villam.
Devam edelim.
Burası hapishane. Arkadaşlar işte burası da Mustafa. Mustafa buraya arkadaşlar şey yapıyor arkadaşlar.
Şimdi burayı ben bir kapatıp hemen geliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar buraya Mustafa arkadaşlar kahve yapıyor. Gördüğünüz gibi kahve yapıyor.
Gönlüm Mevlana gibi.
Ondan sonra arkadaşlar burası işte benzin istasyonu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işte burası benim villam arkadaşlar. Burası işte meşhur Tiye Murat'ın arkadaşlar oteli. Artı bir de arkadaşlar ben aslında bir de ben buraya bir kat ekledim arkadaşlar. Bakın şurada kat ekledim. Nasıl olmuş beyler? Evet, burası arkadaşlar market, işte market. İşte içinize göstereyim arkadaşlar, bakın. Süper market arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar. İşte marketin böyle arkadaşlar.
Sonra var ya, ben kendime videoyu
Bu arada arkadaşlar işte burası arkadaşlar okul. Burası da hastane. Şöyle arkadaşlar hastane yapmaya devam ediyorum. Nasıl olmuş arkadaşlar hastanede? Arkadaşlar burası da cami arkadaşlar. Adı ne diyorsun arkadaşlar? Adını arkadaşlar ben Sultanahmet Camisi diyorum arkadaşlar. Yani İstanbul'da arkadaşlar Sultanahmet Camisi var ya beyler. Onu diyorum. İşte gördüğünüz arkadaşlar böyle. Bakın buralar <laughs> ayakkabı koyma yerler arkadaşlar. Caminin içini göstereyim beyler ben size şu an. Evet arkadaşlar şu an caminin içi böyle arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi böyle minber, mihrap.
ne oldu ya?
Böyle işte arkadaşlar avizeler.
Ne oldu?
Burası işte üst kat arkadaşlar caminin. Gördüğünüz gibi çok güzel arkadaşlar camimiz.
Arkadaşlar daha yeni bir şey oldu.
İşte burası mimarın kubbesi arkadaşlar.
Ben de anlamadım.
<laughs> Birazcık değişik oldu arkadaşlar.
Yani bir anda sanki bir çarpılmış gibi, tövbe tövbe.
Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar biz devam edelim arkadaşlar. İşte burası da üst kata çıkan yer arkadaşlar.
Şimdi ben hala buraları doldurmaya devam ediyorum. Sizin de canınızı sıkmamak için burayı hızlıca geçmeye başlıyorum.
<coughs> Kusura bakmayın biraz hastayım.
Hadi bakayım.
Neyse arkadaşlar biz devam edelim arkadaşlar. O hastanemize devam edelim. Hemen şöyle arkadaşlar işimizi kolaylaştırıp arkadaşlar. Devam edelim. Bu arada arkadaşlar sizden şöyle bir deli bir like bekliyorum. Like atmayı unutmayın arkadaşlar ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu benim arkadaşlar YouTube'da ilk video çekişim arkadaşlar. Ne olursa arkadaşlar, ne olursa sizden şöyle bir deli bir like bekliyorum. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Hemen şöyle hemen hastanemizi yapmaya devam ediyorum beyler. Şöyle yapmaya devam edelim. <clears throat> Lan düşüyordum. Hemen şöyle yap, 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 yap. <laughs> Bu arada arkadaşlar birazcık elim hızlı. Yani hızlı yapıyorum ben.
Çok hızlı.
Minecraft zaten ben hızlı.
Şehrin başkanı.
Bir dakika yapamadım ben.
Adayımızı ona veriyoruz.
<laughs> Bu arada
Partinin ismi Minecraft Türkiye Partisi.
tamam beyler şu an güzel olmuş. Hemen şöyle yapmaya devam edelim camimizi.
Arkadaşlar seçim geliyor.
Hastanemizi.
Sizce hangi partiye oy vereceksiniz? Ya da hangi belediye başkanına ya da hangi Diye vereceksiniz.
Şöyle yapmaya devam edelim arkadaşlar. <clears throat> Şöyle yapmaya devam edelim.
Biz mesela Minecraft oynadığımız için Minecraft Türkiye Güven Partisi olarak oy atacağım inşallah.
Şimdi şuradan yapalım arkadaşlar. Şuradan şöyle. Şöyle yapmaya devam ediyorum.
Oy atan okulda yapabiliriz belki. Oy atan belki kabinde yapabiliriz. Onun için istiyorsanız bir şöyle bir 10 kalp yollarsanız yeter olur.
Evet arkadaşlar.
Çünkü daha yeni olduğumuz için kimse bizi tanımadığı için o yüzden yani Halil abartıyor yani 50.000 like.
Şöyle arkadaşlar yapmaya devam ediyorum.
Ha tamam.
Oğlum 50.000 like demiyorum lan ben. Yani şu an izleyiciler kadar izleyenler bir like atsın yani arkadaşlar.
Ünlü birisi olsan
Böyle YouTube'da ilk video çekişim arkadaşlar. Yani ilk video çekiyorum. Hayatımda ilk defa <laughs> yani hiç video çekmedim arkadaşlar hayatımda.
arkadaşlar bu ara biz erken bitireceğiz videoyu. Halil'den erken başlattığımız için. Devamını Halil'den izleyebilirsiniz yani. Kanalın ismini daha yapmadık. Daha sonra atarız belki, bilmiyorum. Neyse. Sizin canınız sıkılmasın, hemen ben şurayı doldurup geliyorum.
Hemen beyler yapmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi hastanemiz çok güzel şekilde oluyor.
Türkiye Güven Partisi çekelim. Değermiş.
Şöyle.
Türkiye değil de Minecraft Türkiye Güven
Şöyle arkadaşlar yapmaya devam ediyoruz. Bir dakika yanlış yaptık.
Partisi diyelim.
Hop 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 hop.
Şimdi Halil ben ikinci katı yaptım.
Yaptın mı?
İki katlı olsun bu. Yeter o bize. Evet arkadaşlar şimdilik ben burayı doldurdum komple.
Hemen arkadaşlar.
Şöyle bir şey oldu. Ya yeter o bize.
Şimdi arkadaşlar buraları dolduracağım ben.
Şimdi ben şuraya kapıyı sonra ekleriz. Oğlum karıştırma ya.
Tabii ki arkadaşlar ben buraları boş bırakacak halim yok herhalde.
Şuraya köylü ekleyeceğim arkadaşlar. Hemen şu köylü yumurtasını alalım.
Şunları kıralım aga biz. Baya bir... Bu arada arkadaşlar biz hastanemizi baya büyük yaptık ha.
Kaç tane olsun? Şöyle bir ne bileyim.
Hastane baya büyük oldu beyler.
Ana niye koyamıyorum? Ha.
Hemen şöyle dolduralım arkadaşlar.
Koyamadım. Oğlum bana girdi lan. Koyamıyorum ki. Ha. Koyuyorum tamam. Evet arkadaşlar şöyle köylüyü koyduk. Yeter bence bu kadar.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz arkadaşlar şu an.
Şimdi ben buraya şöyle şuraya kapatacağım. Nasıl kapatacağım derseniz işte çok da bir şey değil yani.
Şöyle beyler çok güzel oluyor hastanemiz.
Aynı böyle iki blokluk falan işte.
Kıralım aga.
Şimdi ben videoyu durdurayım. Yine canım sıkılabilir. Ama neyse devam edelim. Ama şimdi ben videoyu durdurdum, sonra videodan çıktım gidersiniz falan. Aman aman. Hemen geliyorum.
Arkadaşlar bu arada biz Mustafa'ya bakalım arkadaşlar nasıl yapmış. Kabe'ye hemen bir bakalım arkadaşlar şöyle. Evet <laughs> arkadaşlar Mustafa şu an yapıyor.
Yapıyoruz tabii ki de kanki.
Evet arkadaşlar şu an Kabe <laughs> insanlar böyle koymuş köylüler, burası Kabe arkadaşlar.
<clears throat> Ya Ümre'ye gidemeyenler Ümre'ye getirdik yani, öyle diyelim. Ya şimdi
Ama bu arada arkadaşlar köylüler bir değişik davranıyor. Ne böyle arkadaşlar ya utanmazlar.
ya oğlum bilmiyorum, oyun bug'a girdi. Ben de anlamadım. Köylü koyamadım. Hani şu yandaki bloğu kırsana ya. Yere koymuşum. Of oğlum ben yine terledim ya. Yine ter bastı ya.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz hastanemizi yapmaya. Bayağı büyük bir hastane yaptık beyler.
Bu arada arkadaşlar başlangıç bende olduğu için Benden bakın.
Yani bu
Sonra Halil'e geçelim arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada ben hastane bayağı büyük yaptım.
Lan oyun nereye gitti ya?
Acaba beyler bu çatı katı mı acaba kullansam beyler, çatı katını acaba kullansam? Yani bence kullanmaya gerek yok ya. Zaten hastane arkadaşlar, zaten hastane bayağı büyük yaptık.
Çok da büyük arkadaşlar.
Hastane bence hiç gerek yok. Neyse arkadaşlar hemen devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar biraz kusura bakmayın, şurada birazcık ses geliyor arkadaşlar, sesler geliyor.
Evet, o balkonu açtık arkadaşlar. Çok sıcak olduğu için yapacak bir şey yok.
<laughs> Ev çok sıcak arkadaşlar.
Evimiz yola yakın olduğu için maalesef yani çekiyoruz biz bunları.
Evet arkadaşlar şu an hastanemiz bitti arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi hastanemiz bayağı ama bayağı büyük oldu. Yani bayağı bakın arkadaşlar. De bu arada size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Hastanenin burası birazcık kötü oldu değil mi arkadaşlar? Bence burası birazcık kötü oldu arkadaşlar.
Oğlum biraz sesli konuş.
Biz buraya arkadaşlar burası birazcık kötü oldu. O yüzden biz buraya bir biraz da şöyle yapalım hani. Tamam böyle daha iyi oldu ya.
Evet arkadaşlar, orayı da tamamladık.
Şimdi beyler biz hastanemize arkadaşlar artı vereceğiz.
Böyle oldu. Son hali.
Yani böyle hastane işareti vereceğiz.
Şimdi ben şuraları örteceğim.
Nereye koysak acaba?
Şimdi bunu köylüler bir şey falan yaparlar.
Nereden? Şimdi arkadaşlar bir buraya mı koysak bir de şuraya mı koysak?
Cam mı koyalım yoksa çit mi koyalım desek.
Öyle yapalım ya. Şimdi beyler tam şuraya koyalım.
Bence çit koyalım. Hem birinci kat olur.
Aynen.
Ya da demir parmak.
Tamam bak tam burası olur arkadaşlar.
Mesela nasıl oluyor? Böyle oluyor.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Mesela çıkabiliyor muyuz biz? Ha, çıkabiliyor arkadaşlar. Bu biraz kötü olacak. Mesela iki katlı yapsak.
Bir dakika beyler. 1, 2. Bence böyle böyle olsun bakın.
Ya da cam yapalım arkadaşlar ya. İki katlı cam.
1, 2, 3, 4. Bir dakika beyler kusura bakmayın. <laughs> Yanlış koyuyorum işte.
Bu ara bugün video bayağı uzun olabilir. Yani sonuna kadar izleyin.
Aynen beyler sonuna kadar izlemeyi kesinlikle unutmayın. Bu arada ben yanlış yaptım arkadaşlar. Nasıl yanlış yaptıysam şöyle yapacağım.
Şuraya kırdırdım yanlışlıkla ya.
Kötü oldu ya. Yok lan kötü olmadı beyler.
Camdan atlayabilirsek çok iyi olacak. En azından köylüler de şey yapmaz.
Evet değişik oldu arkadaşlar hastane. Nasıl oldu beyler?
Bir katlı da iyi olur ama maalesef atlıyorlar.
Acaba şöyle mi yapsak acaba beyler? Yok ya bence böyle yeterli ya hastane.
Şöyle güzel olurdu arkadaşlar yani bir katlı olduğu için.
Hani şimdi hastane arkadaşlar, hastanemizin arkadaşlar hemen ben şuradan bir
Ama neyse.
şuradan alalım arkadaşlar, şuraya yazalım hastane.